Yine sizinleyiz bugün sizinle Muhammed'le oyun oynayacağız. Gel bakalım Muhammed. Ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Ne mi ne oynasak? Ne oynasak? Hala düşünüyoruz. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum.
Düşündüm ben.
Shadow Fight oynayalım. Shadow Fight iki oynayacağız. Bende üçü de vardı da abim nereye koydu? Bilirsin. Oh shit. Şimdi arkadaşlar Muhammed bana bakalım birazcık. Oh yeah, oh yeah. Şimdi ne le e. Oh.
Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way.
Şunun haline bakın, tipsiz lan. Tipsiz. Harbi tipsiz.
I traveled the land searching for a word until I discovered the gates of shadows.
Tipsiz. Hey.
I
<laughs> Dur dur tadını çıkartak.
and opened the gates.
Ya dibine girme Muhammed.
The demons of the other world were beyond them.
Seyirciler de görsün biraz.
They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow.
Bak şu anda ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Ben senin çadına.
Oyun oynayalım mı onlar görsün.
Dur açılıyor işte Muhammed. Seni tamam ama.
Oyun mu açılıyor? Oyun mu açılıyor?
Evet.
He?
Arkadaşlar bakın şimdi, bakın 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 bakın.
Bakın ben arkadaşlar.
Fotoğraf çektik. Ya dur ne oldu? Hı.
Ben şu fly force'a bastım.
Tamamdır, başladı arkadaşlar. Bu hileli falan değil. Bakın ne kadar şeyim var. Hatta göstereyim. Şimdi şuraya alalım şu kamerayı. Çok az silahım var. Şimdi Shadow Fight çekiyor. Burası da bende değil. Hmm, bunu, bunu. Gel Muhammed. Birim birim Allah.
İki iki melek.
Zaten iki kişiyiz. Dua, du, Dula. Tuğla mı? Oğlum Tuğla gel lan karşıma. Gölge karşısında durabileceğini mi sandın? Ben gölgeyim, sen tuğla. Vallahi seni Oo! Durabilir misin? Lan ne vuramazmış? Gel lan buraya. What shot. Oğlum hile yapma.
Bizim adımız gölge. Ha, ha, hayır. Oh, bir daha vurma bana. İstemiyorum. Dörtlü combo. Hayır. Tamamdır, bu turda ben kazanacağım. Umarım jüriler bana güzel puan verir. Değil mi Muhammed? Sen kimi tutuyorsun? Tuğla'yı mı beni mi?
Seni.
Oha, adam hile.
Seni tutuyorum.
Hile adam. İki attı bize.
Ne yapayım kime?
Bak be. Bak jüriler onun yüzünden. Muhammed dur, senin turunu açacağım.
Bende sıra. Benim turum kolay olsun.
Zor. Bayağı zor. Sana kim çıkacak? Oh yeah, sana da tuğla çıktı. Şimdi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Oha! Muhammed'e direkt bir vurdu, öldü Muhammed. Şimdi ikinci turdayım. Muhammed sakin. Tuğla sakin ya. Gölgeye mi vurduruyor? Gölge sensin bu arada. Yani. Sen ölme lan. Öldün. Ve şimdi jüriler kararını verecek. Ya ölmesin. Bir gram canı var arkadaşlar Muhammed'in. Muhammed de öldü. Tuğla'yı nasıl yenebiliriz arkadaşlar?
Ben kazandım arkadaşlar.
Sen kaybettin.
Ha, ben kazandım.
Kaybettim.
Ben kazandım arkadaşlar, beni dinleyin.
Arkadaşlar herkes kaybediyor ya. <gasps> Yeni silah vermiş oyun bize. Ben bunu satın almak istiyorum. Satın al. Oh, satın aldım.
dokuz liran kaldı.
Şimdi arkadaşlar tabii ki de ilk, ilk önce bir deneme yapacağım bunun üzerinde. Kötü olabilir. Oy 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 oy. Ben bununla oynarım. Gel lan Tuğla. Şimdi beni yenmeyi düşünüyorum. Seni yeneceğim bu sefer Tuğla. O silah güçsüzdü. Lan dur, beni neden göstermiyor bu? Burada mı duracak? Evet. İlk önce Tuğla başladı. Ama Tuğla gel lan şimdi buraya. Vaa! Lan! Of!
Öldün.
Beni dövdü Tuğla.
İkinci tur.
Gel lan. Bu sefer ilk ben... Of! Of! Ne yaptın Tuğla sen oğlum? Of!
Muhammed de sıra.
Kazandın mı kaybettin mi?
Kaybettim.
Tuğla'ya bas.
Tekrar dene. Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar.
Adama bu çıkmıştı. Adama gölge çıkmış. Ben kötü savaş.
Gölge bir. Gölge bir Tuğla'da. Hadi Muhammed Tuğla'yı yenebilirsin. Güveniyorum. Oh. Hayır Muhammed kaybetti. Hadi. Hadi son tur. Gölgenin gücü. Gölgenin gücü. Gölgenin gücü. Gücü. Hayır. Muhammed. Şimdi onlara gücümüzü gösterelim mi?
Evet. <laughs> Arkadaşlar Mustafa ile artık dünya çatladı.
Ver o arkadaşlar. Şimdi bakın ne kadar bağıracağım. Da.
Dünyaya kadar gittin değil mi?
Biraz daha bağırırım da şimdi de ezan okunuyor.
<laughs> Yeni.
Gel oraya. Benim adım Tarık Kılacı la. Sen benim la, benim adım Gölge. Herkes geldi. Hey. Ey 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 ey.
Partner.
Oy. Ay sen bana mı? Oo. Hayır.
Nereye?
Tekrar deneye bas. Şuna bas.
Bunu.
Evet. Maça giriyor. Arkadaşlar.
Ya gene mi bu? Kılgın savaşçı.
Ya tuğlayı istemiyoruz artık arkadaşlar. Tuğlayı istemiyoruz. Artık Arkadaşlar şimdi gerçek çığlığımı göstereyim mi size?
Orada adam öldü, adam öldü. Al. Yedin kafayı.
Gördünüz mü arkadaşlar çığlığımı?
Kazandım.
Duydun mu Muhammed?
Kazandım, kazandım.
Muhammed nasıl çığ?
Kazandım biliyor musun? Kazandım.
Kazandın mı lan? Ee, kazanamamışsın. Yeniden tuğla çıktı çünkü. Kaybettin. Kaybetmişsin. Yoksa bir daha tuğla çıkmazdı. Tuğla bak sinirlendiriyorsun bak kardeş benim. Evet sinirlendirebilirsin kardeş benim. Seni öldüreceğim tuğla.
Gel. Anla.